Hepinize arkadaşlar, bugün size işte Tlauncher'da nasıl, yani Tlauncher nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak araştırma yerine Tlauncher yazıyoruz ve Tlauncher İngilizce yazıyoruz, giriyoruz. Peki yanlış yaptım. Tlauncher Eng yazıyoruz. Türkçe yok bu arada arkadaşlar. Tlauncher Download Minecraft Launcher'ı tıklıyoruz. Bunu kapatayım. Buradan giriş yapıyorsunuz. Ben giriş yaptım. Giriş yapmam videosunu da atacağım. Download TL diyorsunuz ve Windows'a giriyorsunuz. Ya da login girişini göstermeyeceğim. Siz YouTube'dan öğrenin. Launcher giriş yapma. Neyse, indirdikten sonra tıklıyorum böyle. Kur diyorum. Buradan kur diyorum. Bu arada eski kaliteli videolarımıza geri döndüm. Yani bundan sonra 1080 piksel 60 FPS videolar çekeceğim. Biliyorsunuz ki bugün 320 HZ'li bir Among Us videosu çekmiştim. Bu videomuz 60 FPS ve 1080 piksel. Eski 140, 144 Hz ekran monitörüne döndüm. Burada Java indiriliyor. Bunu indirilsin. Gördüğünüz gibi indiriliyor buradan hemen. İndirilsin, ben de bekleyeyim böyle. Sadece şu an Afrika'yım. Ve tamamdır, şu an indirildi. Şimdi arkadaşlar buradan da intromuzu açıyoruz. Bir dakika, şunları bir yenileyim. Heh, tamam. Launcher'ımızı açıyoruz. Aç. Evet. Açılmış. Parçasını var. Tamam, açıldı. <laughs> Ben açılsın. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buradan versiyonunuzu indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm versiyonları elinize veriyor. Buradan istediğiniz versiyona girin. Ben Forge Optifine 1.12 giriyorum. Arkadaşlar burada genellikle kayıt durar. Yani Bandicam'da ilk uygulama girdikten sonra oyun girdikten sonra ekran kaydı gider. Şu an %100 gitmiş olması. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup zil butonunu tüm yapanlara çok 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 teşekkür ederim. Çok seviyorum sizi. Bana desteğinizi çok vermiş olursunuz. O zaman bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.